Selamlar.
Bugün şoktayız, şokta.
Şimdi abi.
Çok riskli şeyler yapacağız. Gizli kamera yapacağız.
Ay hiçbir şey yapmıyoruz ya.
Ya şimdi şöyle bisiklet vlogu çekeceğiz. Öncekini doğru düzgün çekemedik. Evet Burak, bisiklet vlogu hakkındaki düşüncelerin ne?
Oğlum yakından çekme, çirkin duruyor, çirkin duruyor.
<laughs>
Benim bisiklet vlog hakkında düşüncelerim şunlar, vloglar hiç düzgün olmuyor. Bunlar çok çabuk basıyor, sonra video bitiyor.
Sen?
Dedik ki kanalda düzgün bir video olsun dedik ve bu videoyu çekmeye karar verdik.
Aynen öyle. Kanalda düzgün video yok. Video lazım, video.
Aynen, bizim vloglarımızda dur bir vloglar şimdi şöyle oluyor.
Sen de yakın çek. Ben Allah belanı.
Konuşmalarımız olmuyor. Sürekli bisiklet şeyler oluyor diye bu sefer konuşmalarımız da olacak adam gibi.
Gel ben seni çekeyim.
O yüzden şimdi bir şoka doğru. Çok gizli. <laughs> Evet, kendimizi görüyoruz yukarıda.
Aa.
Hadi gidelim.
Bu kim?
Hadi oğlum, su alacağız şimdi daha. Hadi lan.
Oğlum ben soğuk su alırım bundan sıcak alacağım.
Ne haber?
Soğuk.
<laughs>
Selam herkese.
Al. Allah şerefsizlik yapma oğlum. Mala bak. Aldık suları şimdi.
Soğuk.
Reklam olmasın.
Hadi gidelim. Burada bir dur.
Evet arkadaşlar, daha demin şoka girmiştik. Şokta tam suları aldık çıkıyorduk ki polis geldi. Yani bekçi ve polis yazıyordu. Neyse ondan sonra işte bayağı bir şey yaptılar, konuştular, tartıştılar. Az da kasiyere yazıyordular. Öyle sıkıntılı bir durum oldu. Kimliklerimizi göstermemizi istediler. Ve ama insaflı çıktı.
Arkadaşlar donumuza kadar aldık.
İnsaflı çıktıkları için yazmadılar.
Aynen.
Adam gibi adamlar. Polisler adamdır.
Abi yine bize bir şey olmaz ama kasiyer abiyi üzülecektim.
Aynen abi kız.
İnşallah yazmamışlardı. Biz çıktık içeriden.
Onlar da sonra geldi hemen arkadan.
Neyse şimdi burada bir videoyu durduralım. Açarız sonra.
Yine yaraya dokun.
Sen şimdi çoktan falan çıktık zaten, bisiklet süreceğiz. Onu da şeye koyabiliriz videoya. Hadi. Abi şu yol zikzaklı, araba çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum. Böyle. Yes. Abi ben basacağım anasını satayım. Ya da basmaya tadını mı çıkarsak acaba? Ya da bassak oğlum, yolda çıkartalım. Burada bir hız yapalım. Dikkat et.
Dikkat et. Dikkat et salak, araba çarpar. Arkadaşlar karpuz seçiyordu.
Bak iyisini söyleyeyim, karpuza
Oğlum şu
Cips mi alacağız?
vurunca
ne bileyim.
Ne alacağız?
ben cips almayacağım. Ben sadece buz gibi bir içecek alacağım.
Abi bunlar bak 1 lira. Ucuz. Ben bunu alacağım.
Abi 1 liradan aldım ya.
Ya abi onlar geçiyor ya, ben almayacağım.
Bir tane bundan. Şimdi dolaba gidelim. Dolaptan ne alalım?
Abi ben bundan 2 tane alacağım ya.
Abi ben şeyden dur bir.
Ben şunlardan alırım büyük ihtimal. Elektrik mineral.
Abi ben bir şeyden bisikletten para alacağım.
Mineral gazozlu.
Ne al ona göre.
Ben ne alsam, beni çeksene. Arkadaşlar ben ne alsam yorumlara yazın.
Ona göre bir dahaki hafta onu alacağım.
Aynen arkadaşlar.
Şu an bir şey almıyor. <laughs>
Şu an buradan bakıp yazın. Büyük ihtimalle avşar alacağım. Avşar. Ya da muz mu alsam, çünkü benim
Abi dur ben bir akıllılık yapacağım şimdi.
Ne yapıyorsun lan?
Bekleyin gençler. Beyin yapacağım şimdi.
beyin yapacağım hemen.
Abiye bir sorayım.
<laughs> Kanka şunları 2 dakika tutsana.
Abi.
Neyse dur.
Abi.
Şurada bir dursun, ben geliyorum. Ne oldu?
Bir arıza varmış ablanın telefonunda, ablanın. Ha ben büyük ihtimalle şey alacağım ya. Pepsi mangolar yeni çıkmış bak.
O ne ya?
Mango. Bilmem bak Pepsi.
Abi bak bundan alalım. Enerji menerji.
Burn mü? Kanka Burn kötü, Red Bull.
Mamsın oğlum.
9 lira. Oha lan 9 lira Red Bull mu?
Kanka içecek. Ben cam şişe alalım abi. Hiç plastiğe girmeyelim. Şu abi ben limon şey alacağım. Limonlu gazoz alacağım arası. En güzeli.
Kanka ben erikli alacağım ya.
Ferahlatıyor. Ben limonlu gazoz alacağım.
Ben erikli alacağım. Ya da avşar mı alsam?
Ben gagoz alacağım.
Ben furt da alacağım.
Gagozun siyahlısı yok mu lan?
Ben furt.
Aldı. Abi gazoz kesmiyor ya. En iyisi limonlu şey.
Frutti çok pahalı oğlum, 7 lira.
Oha.
Ne diyorsun sen?
Psikopat mısın?
Ne 7 lirası lan?
Vallahi 7 lira, git sor.
Ben abi bunları alıp çıkıyorum. Dur bir sorayım anasını bu.
Sorayım mı?
Abla bu ne kadar? Ne haber? Aldım ben.
Oğlum bu hiç soğuk değil ki ya. Bana buz gibi bir şey lazım. Bu beni kesmez abi ya.
Benim de bu kesmez ve sıcak değil kanka.
Abi gidin bundan alın. Abi limon bir kesiyor anasını. Limon çok pis ferahlatıyor abi.
Abi ben Sprite.
Hani zaten asit ferahlatan bir şey, bir de limon içince mükemmel oluyor kanka.
Var. Abi.
Bence limon al abi. Kanka git limonlu soda al.
Avşar.
Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar yedik yemek.
La oğlum bunun zinciri atmış.
Bu arkadaş.
Aa harbi lan zincir atmış.
Mal zincirini atmış. <laughs>
Ya dur ya.
Sen attırdın.
Hayır ben yapmadım. Oğlum ben daha yeni bindim lan bisiklete.
Zincirini. Ha şey kanka merdivenden indin ya.
Hep bana suç atıyorsunuz.
Selam artık.
Arkadaşlar şimdi
Yemek yedik.
yemek yiyoruz.
Çiğ köfte aldık.
Çiğ köfte yiyoruz işte.
<laughs> Reklam yapmıyoruz.
Canınız çektiyse.
Adı değil adı. <laughs>
Hadi yiyorum işte oğlum. Doyduk doymadık. Ben hala açım. Ben çünkü bugün açım.
Çok yedim ben.
Şu an yedik ve İbrahim hala.
Aç. Ya yakından çekme abi.
Yakın değil ki.
Ha bunlar.
Gidelim bence.
Tamam hadi beraber. Beraber abi.
Ben abi buradan biraz salacağım sonra basarım.
Abi zaten.
Allah. Çok iyi lan.
Nasıl yaptın adama? Nasıl yaptın adama? Nasıl yaptın adama? Adama nasıl yaptın?
Şöyle yap. Oy selam.
Arkadaşlar mükemmel bir yokuştan kaydık.
Harikaydı.
Ölüyorduk.
Videosu gelecek.
Ölüyorduk. Ölüyorduk. Evet, Burak'ın ifşasını şu an Lan oğlum. Ben niye varım burada? <laughs> Aha bak Burak. Aha. <laughs>
Videoya, videoya, videoya. Aman yarabbim.
Gençler bunu kamera arkası olarak koyarsınız. Ben arkadan geçeceğim, tamam mı? Biraz prim yapalım.
Dedim.
Kim kime prim yapıyor?
Boş boş dolanıyoruz anasını satayım. Video video video.
Şelaleden prim yapalım. Şimdi çarşıya geldik, kanıtın oraya.
Aynen şu an keyifteyiz. Keyfe gelebilirsiniz. Çok güzel bir yer.
Kardeşim İbrahim 3 tane su getirmiş.
<laughs> Kardeşim bize ısmarlıyor.
Evet.
Bonkör.
Buyurun.
Evet.
Oo bu adam.
Kanka keyfin reklamını yapak mı?
Adamdır lan bu.
Keyfin reklamını yap hadi.
Keyfe gelin işte.
Tamam ben de reklam yapayım.
Evet.
Arkadaşlar Köseoğlu tavuk, kızarmış tavuk, her türlü tavuğa da.
<laughs> 51. Yemin ederim. Az önce bisikletle 51 kilometre hız yaptık.
Video bitti. Evet, çok güzeldi.
Bugün. Hadi bugün ne yaptıklarımızı şuraya listeleyelim bir dakika.
Gerçekten arkadaşlar şaka maka 51 kilometre.
Bak şurada şu an listeyi görüyorsunuz.
Evet.
Şurada.
Liste bir yerde olacak işte.
Yani şuralarda bir yerlerde
İşte buralarda bir yerde. Bugün
Bir yere koyacağız işte.
olacak.
fişek attık.
2. 50 kilometre hız yaptık.
Bisikletle 50 kilometre hıza ulaştık.
3.
Hayvan gibi yokuştan kaydık 10 dakika boyunca.
Bayağı bir.
10 dakika boyunca yokuştan yani. Tabii ki arabalar olduğu için onda o kadar fazla hızlı gidemedik
Full.
Yani.
ama
Her şeyi yaptık bugün. Başka ne yaptık lan? 3 tane mi şey yaptık kocaman gibi?
Hayır abi bir sürü yaptık ya.
yapmadım.